Türk mücevheri Antalya'da parlıyor ve dünyanın dört bir tarafından gelen davetlilerle buluşuyor. Çok değerli firmalarımız burada. Onlardan bir tanesi de Ediz Dereli firması ve firma sahibi Sayın Ediz Dereli ile konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk, hayırlı olsun. Ee, başladık şu an itibariyle. Nasıl, neler bekliyorsunuz?
E, vallahi güzel bir girişim İMMİB'in yaptığı. Yılın ilk fuarı Antalya'da yapılıyor. E, Vicenza'nın da iptal olmuş olması ya da ertelenmiş olması güzel bir fırsat oldu. Biz zaten Ekim fuarına çok iyi hazırlanmıştık. Artık Ediz Dereli adıyla biliyorsunuz franchise'lar, bayilikler veriyoruz, satış noktaları veriyoruz. Ekim fuarı çok iyi geçmişti. Ee, onun üzerine buna da şimdi çok daha iyi hazırlandık arada. Yılbaşı için hazırlıklarımız vardı. Sevgililer Günü hazırlıklarımız devam ediyor. Bu da ihracatın bu kadar önem kazandığı bir dönemde bizim için güzel bir fırsat olacak.
Hı hı. iki bin yirmi ikinin dünyada ilk fuarı ve söylediğiniz gibi herhalde yine dünyada bazı iptaller yaşanıyor. Bir fırsat olacak galiba.
Evet, aynen. Yani ihracat tabii ki çok önemli. Biz de iyi hazırlandık. Bütün arkadaşlara da bakıyoruz. Herkes iyi hazırlanmış ve çok da ehemmiyet vermişler. Ee, fuar on beş dakika oldu başlayalı. Herkesin standında müşteri var.
Hı hı. E, peki özellikle tabii e, şunu da sormak istiyorum. E, normalde iki bin yirmi ikinin ilk fuarı olduğu için yeni ürünler görücüye çıkıyor mu? Yani iki bin yirmi ikinin koleksiyonları ilk kez mi görücüye çıkacak?
Evet, yurt içinde baget hala revaçta. Tek taş, beş taş gibi klasiklerin yanında baget de artık klasiklerin arasında yerini aldı. Biz özellikle değerli renkli taşlarla e, çok e, ürün yaptık.
Hı hı. Peki hangi ülkeler daha çok, e, hangi ülkelerden misafir bekliyorsunuz?
Vallahi misafirler biraz e, Coca-Cola'nın formülü gibi gizliydi. E, biz de e, tam bilmiyoruz. Biz birkaç tane kendi misafirimizi davet ettik. E, daha çok Doğu bloğu ülkeleri e, ve Doğu Avrupa olacak sanırım.
Hı hı. E, güzel, iyi bir fuar bekliyoruz herhalde.
Evet, teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar dilerim.
Biz de hayırlı olsun, hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.